Hoş geldiniz Havuç Efendi ve saz arkadaşları. Hayrola?
Ee, yıkanacak çamaşırlar var da Emine abla. Sana zahmet ilgilenebilir misin?
Ver bakalım. Kirli çamaşırlarını ortalığa serelim. Ben geliyorum şimdi.
Geliyorum dedi. Şöyle oturalım ya şimdilik. Evet beyler. Görmüş olduğunuz gibi bu poşetler boş ama birazdan dolacak. Gıda yardımı operasyonu başlıyor. Buradaki buzdolabını boşaltıp bizim evdeki buzdolabını dolduracağız.
Ya ya yakalanırsak?
Tırsma oğlum hemen. Siz Emine ablayı idare edin yeter. Hortumlama işi bende.
Of ya. Oğlum şu halimize bak. Kendi evlerimizden erzak aşırıyoruz ya.
Ya.
Onu harçlıkları harcamadan önce düşünecektik abicim.
Ya açlık insana neler yaptırıyor.
Aç mısınız çocuklar?
Ee, yok aç değiliz.
Durun o zaman ben size içecek bir şeyler getireyim.
Ya oğlum niye aç değiliz diyorsun ya? Açız biz.
Evet ya, midem sırtımla connect oldu.
Oğlum niye hemen atar yapıyorsunuz ya? Aç olduğumuzu anlarlarsa bizden şüphelenirler. Aç olduğumuzu belli etmememiz lazım.
Ya.
Alın bakalım. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Siz bunlar için güzel güzel. Ben içeri gidiyorum. İşim var biraz, tamam mı? Keyfinize bakın.
Tabii Emine abla. Hadi beyler, ben içeride çalışırken siz de Emine ablayı gözetleyin.
Eğer yakalanırsan biz seni tanımıyoruz.
Eğer gıda yardımı operasyonu başarılı olursa ben de sizi tanımıyorum.
Ya abi sen ne bakıyorsun bunun dediklerine ya? Saçmalama be.
Neyse, ben göreve gidiyorum. Gözetleyin. Oh oh, şunlardan birazcık götürdük mü bu haftayı rahat rahat atlatırız.
Ya oğlum havuç gözetleyin dedi de Emine abla pat diye girerse ne yapacağız?
Oğlum ya işaret vereceğiz.
Ne işareti?
Ya, tehlike işareti.
Biz tehlike işareti belirlemedik ki.
Ha, belirlemedik mi?
Yo.
Oğlum ya niye belirlemiyorsunuz ya?
Ne bağırıyorsun be? Düşünürüz.
Tehlike işareti ne olabilir acaba ya?
Ne olabilir ki? Aa! Amma sakarsın be. Ne yaptın ya?
Oğlum, oğlum sen ne biçim içiyorsun öyle böyle? Ağzını tutturamıyor mu bardağı? Her tarafınız batmış çıkmış. Çıkar şunu çıkar. Atayım makineye diğerleriyle beraber.
Çıkar.
Hadi.
Amma sakarsın ha.
Allah Havuç nerede?
Havuç nerede?
Ee, havuç lavaboda.
Heh, lavaboda.
Tamam. Ben gidiyorum. Ütü işimi tamamlayacağım. Bir şey olursa haber verin bana.
Atlattık ha.
Hadi kalk.
Hadi oğlum ya, ne yapıyorsun? Yakalanacağız şimdi.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz burada? Siz nöbetçi değil misiniz? Emine ablayı gözetlesenize.
Ya abi hayırdır? E, sebzeleri kendin mi yetiştiriyorsun? Sulu tarıma mı geçtin ya? Çık artık.
İnce çalışıyorum kanka. Mevzunun çakılmaması lazım. Bütün buzdolabını hortumlarsak anlarlar. Hadi içeri gidin içeri.
Ama kardeşim çalış çalışsan de Emine abla gelirse işaretimiz ne olacak?
Ne bileyim lan ben. Git işte. Git.
Nerede kaldı bu ya? Buzdolabını boşaltmıyor. Ameliyat ediyor sanki.
Ya oğlum biraz sakin ol ya. Adam çakılmasın diye uğraşıyor abi.
Ben geldim.
Haluk amca.
Ona.
Şimdi affettik onu.
Siz burada mıydınız?
A- a- asıl siz burada mıydınız Haluk amca?
Televizyon aldım. Süper. üç D incecik bu kadar.
Ha, çok iyi yapmışsınız Haluk amca.
Ne bağırıyorsun oğlum? İyi misin sen?
Yok. İyi değil. Arada bu kafayı yiyor. Haluk amca!
Ne bağırıyorsun oğlum? Sağır yok karşınızda. Havuç nerede?
Havuç... E...
Nerede bu ya?
Sahi nerede? Şey, heh, lavaboda herhalde Haluk amca.
Manyak mısınız oğlum ya? Babamın bu saatte evde ne işi var? Yemezler oğlum, yemezler.
Ee, ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyoruz? Şey yapıyoruz. Biz havuçun çamaşırları vardı. Onları getirdik.
Aa, e, size bir sandviç yapayım mı? Şöyle güzel ekmek arası. Ha, öyle bir sandviç yaparım ki.
Yok yok, gerek yok Haluk amca.
Ne bağırıyorsun oğlum? Ana! Siz bir iş mi çeviriyorsunuz?
Yok. Bir iş falan çevirmiyoruz. Biz yüksek sesle müzik dinledik. Müzik dinleyince kulak gitti.
Hmm.
Gitme! Gitme.
Bana mı dedin?
Y- yok yok. Ba- bana dedi Haluk amca. Ben sıkıldım gideceğim dedim. O da bana gitme diyor.
Sandviç istemediğinize emin misiniz? Öyle bir sandviç yaparım ki imrenmekten böyle davul gibi şişersiniz ha.
Gerek yok Haluk amca.
Bağırıp durma lan! Sizin kulağınız duymuyor diye benim kulağımın zarını patlatacaksınız. Allah Allah.
Anam gidiyor.
Haluk amca!
Ne?
Bir dakikanızı alabilir miyiz Haluk amca?
Haluk amca dışarıdan geldin sen. Yemek yapacaksın ne de olsa. Ellerini yıkamayacak mısın?
Havuç yok mu orada?
Ha ha. Havuç oradaydı değil mi?
Havuç odasına gitti Haluk amca. Birkaç parça eşyası varmış. Onları alıp gelecek hemen. Oh be, kurtulduk kurtulduk.
Ee, ne duruyoruz? Hadi havucu çıkartalım.
Hadi yürü.
Ne bağırıyorsunuz oğlum Haluk amca Haluk amca diye?
Haluk amca burada da ondan.
Yok Mahmut Hoca burada. Yer miyim lan ben bunları?
Oğlum gerçekten ya, Haluk amca içeride.
Oğlum bırakın geyiği de Emine ablayı kollayın siz.
Ya abi niye inanmıyorsun? Sahi burada baban. Ya abi hadi şunları yerine koy ne olur.
Ee, sıktınız ama ha. Babamın bu saatte burada ne işi var ya? Allah baba.
Ne?
Baba sen burada ne arıyorsun ya?
Ne demek ne arıyorsun? Burası benim evim. Asıl sen burada ne arıyorsun?
E, söyledik ya Haluk amca. Çamaşırları vardı. Onları getirdik.
Evet baba, çamaşırlarım vardı, onları getirdim.
Ha. Bu poşetler ne?
Ee, bu poşetler... Ee, şey... Ee,
Konuşsana. Dilini mi yuttun?
şey baba, alışveriş yaptık.
Alışveriş yaptın.
Evet.
Hem de benim yerimden yapmışsınız.
Ee, şey, açıklayabilirim baba.
Neyi açıklayacaksın?
Ya baba harçlıklar bu hafta...
Evet, harçlıklarınızı böyle alışverişte harcayın. Öyle gidip abuk sabuk şeylere harcamayın. Güzel, güzel, güzel. <laughs> Güzel, güzel.
<laughs> Güzel, güzel.
Hesabınızı bilin, böyle düzenli alışveriş yapın. Dışarıda yemeyin, sonra paranızı bir günde bitirirsiniz. Sonra gelirsiniz bana böyle baba para, baba para diye ama havanızı alırsınız.
Haklısın babacığım. Neyse biz artık yavaştan kaçalım.
İyi hadi bakalım. Hadi! Hadi. Hadi. <laughs> Ulan ne çocuklar ya. Neyse adam olacaklar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.